Merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için HANIMELLER kurabiye tadında kakaolu fındıklı kurabiye videosu hazırladım. Umarım izlerken büyük keyifle izlersiniz. Kurabiyemin hamuru için bir çay bardağı toz şeker ve bir çay bardağı sıvı yağ bu şekilde bir kaseme alıyorum. Daha sonra tel çırpıcıyla birazcık çırpıyorum. Evet, içerisine bir tane yumurta ekliyorum. Evet, bunu da birazcık çırpıyorum şimdi. Şimdi iki yemek kaşığı kakao ekliyorum. Ve kakaomu da birazcık karıştıracağım şimdi. Kakaom da gayet güzel bir şekilde karıştı. Şimdi tel çırpıcımın içerisinden çıkartıyorum. Bir su bardağı mısır nişastası ekliyorum. Ee, bir su bardağı un ekleyeceğim ama unun hepsini eklemiyorum. Gördüğünüz gibi yarım su bardağı ekliyorum önce. Yumurtanın büyüklüğüne göre farklılık gösterebiliyor. Bir paket kabartma tozu ve bir paket de vanilya ekliyorum. Ve şimdi elimle yoğurma işlemine baş-, devam edeceğim artık. Hamurum biraz toparlanmaya başlayınca iki yemek kaşığı damla çikolata ve bir çay bardağı da iri kıyılmış fındık içi ekliyorum. Ben, e, damla çikolatayı bir yemek kaşığında bitter, bir yemek kaşığında sütlü olarak kullandım. Siz de nasıl arzu ediyorsanız o şekilde kullanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi toparlanmaya başladı. Şimdi içerisine eldivenimi çıkartıp bir tane limon kabuğu rendesi ekleyeceğim. Ama bunu eklemek zorunda değilsiniz. Ben çok sevdiğim için ekliyorum. Evet, eldivenimi tekrardan taktım. Şimdi unumdan biraz daha ekliyorum. Çünkü elime yapışıyor birazcık. Elimi bırakıncaya kadar birazcık un ekleyeceğim bu şekilde. Çok sert olmasını da istemiyorum. Çünkü o zaman çok çatlaklar oluşmuyor üzerinde. Evet, gördüğünüz gibi hiç yapışmayacak kadar un ekliyorum. Birazcık tabanına yapıştığı için çok az daha un ekleyeceğim şöyle. Çok az. E, gördüğünüz gibi hepsini eklememiş oldum. Yani bu kadar un artırmış oldum. Evet, şimdi hamurumu güzelce toparlayacağım.
Evet, hamurum şimdi gayet güzel bir şekilde hazır oldu. Şimdi hazırlamış olduğum hamurdan limon büyüklüğünde bezeler alıyorum bu şekilde. Daha küçük de yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Evet, bu şekilde. Şimdi bezemi avucumun içinde bu şekilde yuvarladıktan sonra üzerine de birazcık bastırıyorum bu şekilde ki güzel çatlasın, yayılsın diyerekten. Evet, bütün kurabiyemi aynı şekilde hazırlayıp tepsime yerleştireceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bütün kurabiyelerimi hazırladım. Şimdi yüz seksen dereceli fırında üzerleri çatlayıncaya kadar pişirmeye götürüyorum. Kurabiyelerimi on beş dakika pişirdim ve tepsisinde soğuttum. Şimdi servis tabağıma almak istiyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu görüntüsü. Kesinlikle yapmanızı önereceğim bir tarif. Ve şu an servise hazır kurabiyelerim. Şimdi size içerisinde göstermek istiyorum kıyırlığını. Evet, harika bir tarif oldu. Kesinlikle yapmanızı tavsiye ediyorum. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet olsun.